Elini kaldırdı, üstüne bir de üzerine yürüdü. Görüntüler Zonguldak'tan. Sabah saatlerinde Gazipaşa Caddesi'nde temizlik çalışmalarına başlayan temizlik işçisi yanına gelen 3 genç kızın müdahalesiyle karşılaştı. Temizlik işçisini ve arabasını itekleyen kızlar ellerindeki meyveyi de yere atarak temizlemesini istedi. Bir süre kızlarla diyaloğunu sürdüren işçi ise kızların yanından ayrıldığı sırada gördüğü fiziksel tepki karşısında şaşkınlığını gizleyemedi.